İstanbul'un Arnavutköy Belediyesi'ni ziyaret edeceğiz. Arnavutköy Belediyesi'nin standında neler var?
Evet, Tam Bana Göre Festival'de 5. gündeyiz. İstanbul Arnavutköy Belediyesi olarak standımızı açtık. Biz yaptığımız projeler, yapacağımız projeler ile birlikte burada bütün Ankara halkına anlatıyoruz. İşte bisikletimiz var, Arbey projemiz var, VR sanal gerçeklik oyunumuz var. Yine VR sanal gerçeklikle Arnavutköy'ün 360 derece gezintisini yaptırıyoruz gelen halklara. Onun dışında robotik kodlama ile yapılan robotlarımız var Bilişim Akademimizde Arnavutköy'de. Biz gayet memnunuz, ilgiden de memnunuz. Burada halkımıza gerek projelerimizi anlatmakta olsun, gerek sanal gerçeklik oyunlarımızda olsun, ilgi gayet iyi yani.
Standı ziyaret edenler sizden herhangi bir ikram alıyorlar mı? Ya da ikram için mi geliyorlar?
Tabii ki bizim... Evet, şöyle projelerimizi merak edenler oluyor muhakkak. Biz de projelerimizle ilgili örnek veriyorum, Arbey projemizle ilgili, akıllı spor parkları projemizle ilgili bir anahtarlık hediye ediyoruz gelen ziyaretçilerimize. Yine Arnavutköy Belediye'mizin tasarlamış olduğu defter, kalem ve bütün projelerimizin içinde yer alan bir kitapçık hediye ediyoruz. Onun dışında bir sırt çantamız var, bez. Biz o çantanın içine hepsini koyarak bütün ziyaretçilerimize ikramda bulunuyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.